İndirim fırsatları, abone ol, haberdar ol.
Selamlar sevgiler herkese, İndirim Fırsatları kanalına hoş geldiniz. Ben Bedirhan. Bugün BİM Market'in 12 Haziran Perşembe gününe kadar geçerli, bu hafta Perşembe'ye kadar geçerli gıda ve temizlik ürünlerinin indirim kataloğunu hep beraber inceleyeceğiz. Bakalım hangi ürünler indirimdeymiş. Efendim, Şafak markasının 1 kilogramlık küp şekeri 44,50. Destan markasının 30 gramlık kekiği 11 lira, %24'lük bir indirimle. Bu arada indirim oranlarını da görebilirsiniz. İlk Gün markasının 380 gramlık reçelleri var efendim. Çilek ve vişne reçeli var. Adet fiyatı 39 lira. Banvit markasının 1 kilogramlık pirinç çıtır burgeri 99 lira. Saban markasının iri kuru fasulyesi 1 kilogramı 57,50. Tazem markasının pirinç kalçalı butu 1 kilosu 75 lira. Dos markasının %3,7 yağlı pastörize sütü 1 litresi 35,50. Tam yağlı ayran Binvezir markasının 1 litresi 19,50. Comfort Family markasının bayan atleti 62 lira. Pasta Veneta markasının 500 gramlık makarna çeşitleri 17,50. Spagetti var, kelebek, burgu, kalem, rigatoni diye çeşitleri var efendim. Destan markasının onlu şekerli vanilin var efendim, 8,50 fiyatı. Dos markasının 3 kilogramlık tam yağlı yoğurdu 109 lira efendim. Destan markasının 75 gramlık karabiberi 40 lira. Mangalet markasının 2 kilogramlık mangal kömürü 99 lira. Ekmecik markasının 7 adet içinde var paketin ekmek sandviçi 42,50. Destan markasının hamur kabartma tozu 10'lusu 9 TL. Tazem markasının pirinç bageti 1 kilosu 89 lira. Efendim, Kaanlar ve Ekici markasının 1 kilogramlık tam yağlı beyaz peynirleri 189 lira, %13 bir indirimle bizleri bekliyor. Aknaz markasının tam yağlı dilimli toz peyniri 500 gramı 129 lira, %13'lük bir indirim var. Bol Bol markasının 300 gramlık kahvaltılık sos var. Acı ve tatlı çeşitleri varmış. 32 lira adet fiyatı. Cupido markasının ve mısır ve buğday gevreği varmış efendim. 44,50 adet fiyatı. Danone'nin altılı çilekli sütü 52,50. Saban markasının 1 kilogramlık beyaz nohutu 79,50. Megaboy cips çeşitleri 45 lira adet fiyatı. İşte Doritos'un var, Taco Nacho var, Lay's var, Ruffles var. Hepsi 45 lira bu hafta. Yarım yağlı yoğurt 1,5 kilogramı Dost markasının 49,50.
Lezzeti Efsane markasının 1 kilogramlık basmati pirinci 57,50. Aknaz markasının tam yağlı olgunlaştırılmış beyaz peyniri 600 gramı 159 lira. Dos markasının 1 litrelik %3,1 yağlı sütü 34,50. Efsane markasının 2,5 kilogramlık ekonomik pilavlık pirinci 89,50. Dos markasının 1 litrelik yağlı sütü 27,50. Tazem markasının piliç but incik 1 kilosu 149 lira. Destan markasının 30 gramlık nanesi 8,50. Gedik markasının 700 gramlık çıtır piliç topları 59 lira. Comfort Family'nin erkek atleti 68 lira. Sole'nin 250 gramlık margarini kasesi 18,75. Ekmekçik markasının 6 adetlik susamlı hamburger ekmeği 44,50. İnci markasının 500 gramlık siyah zeytini 89,50. Dost markasının 1 litrelik %1,5 yağlı sütü 24,50. Tazen markasının piliç parmak bonfilesi 1 kilosu 169 lira. Dost markasının 1 litrelik kefiri 39,50. Dost markasının 1,5 litrelik tam yağlı ayranı 37,50. Sırım'ın 1 litrelik natürel sızma zeytinyağı 179 lira. Danone altılı kakaolu süt 52,50. Dimes'in Cool Mix çeşitleri Cool Lime ve Cool Berry var. 29,50 adet fiyatı. Her bir kutudan 5 bardak içecek çıkıyor. İnci'nin 400 gramlık zeytini var efendim. Köy kırması ve çizik çeşitleri var. 69,50 adet fiyatı. Binvezir markasının 1,5 kilogramlık tam yağlı yoğurdu 52,50. İlk Gün markasının ahududu ve böğürtlen reçeli adet fiyatı 42,50, 380 gram her bir paket. Tazen markasının pirinç bonfilesi 1 kilosu 189 lira. Şafak markasının 5 kilogramlık toz şekeri 177,50. Efsane markasının dörtlü yaş mayası 7,75. Comfort Family'nin bayan üçlü silip kilodu 84 lira üçlünün fiyatı. Sole'nin 250 gram margarini paketi 16,75. Comfort Family'nin ikili erkek boxer'ı 112 lira. Dost markasının 500 gramlık tam yağlı süzme beyaz peyniri 69 lira. Comfort Family'nin bayan ikili bato silipi 69 lira. Binvezir'in 500 gramlık tam yağlı taze kaşar peyniri 139,50. Efsane markasının beşli kuru hamur mayası 11,75. Yurdum markasının közlenmiş biberi 680 gramı 59,50. Sırım'ın 2 litrelik Riveria zeytinyağı 335 lira. İnci'nin 800 gramlık az tuzlu siyah zeytini 115 lira. Destan'ın 75 gramlık kimyonu 23 lira.
Serel'in 500 gramlık helvası sadesi ve kakaolusu var efendim 49,50. Destan'ın 100 gramlık kırmızı toz biberi acısı ve tatlı olanı var efendim. Paket fiyatı 23,50. Comfort Family'nin iç çamaşırı sütyeni 114 lira. Efendim BİM Market'in 12 Haziran Perşembe gününe kadar geçerli indirim kataloğu böyleydi. Gıda indirimliydi. Biraz azdı ama kaçırmamakta fayda var. Lütfen bildirimleri açın ki indirimlerden haberdar olun. Abone olmayı lütfen unutmayın. Bir emoji de olsa yorum bırakın. Videomu beğenin. Bir sonraki indirim videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.
İndirim fırsatları, abone ol, haberdar ol.